Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor ömür dediğim. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğim.
Geldi geçti koca ömür. Çoğu bitti, sonu kaldı. Elbet bir gün gelir emir. Ecel denen konu kaldı. Şöyle böyle geçti yazlar. Eyvahlara döndü hazlar. Nihavent'ten çalar sazlar. Ağıtların, ağıtların tonu kaldı. Tekleyerek ağır aksak, İnip çıktık alçak yüksek. Hangi yöne kürek çeksek, menzilin, menzilin tek yönü kaldı. Saçımıza doldu aklar, en zor güne kaldı haklar. Dünkü varlar, bugün yoklar. Ölenlerin, ölenlerin sanı kaldı. Dönmez geri gitti giden, sonuçlandı türlü neden. Eskisinden yorgun beden, bir nefeslik canı kaldı. Hayat kısa, rüya kadar. Bazen neşe, bazen keder. Alnımıza yazmış kader. Bilemem kardeş, bilemem vallahi kaç günü kaldı. Kabre çıkar bütün yollar. Ne de çabuk geçti yıllar.
Geldi
Kanatlanıp uçtu yıllar.
ne tez
Elde birkaç anı kaldı.
ömrüm.
Hep ağlarsın boynu bükük, boynu bükük. Gözyaşın derya mı ömrüm, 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 ömrüm.